Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 22 Kasım Cuma. Borsa İstanbul'da BIST100 endeksi geçtiğimiz günü %3.72 değer kazancı ile 9367 puan seviyesinde tamamladı. Güne alıcılı başlayan endekste Merkez Bankası faiz kararının ardından alımlar hızlanırken, faiz kararının ardından politika metni güvercin karşılandı. Merkez Bankası politika faizini 8. kez sabit bırakırken metinde enflasyonun ana eğiliminin düşüş gösterdiği belirtildi. Borsa İstanbul'da ana endekste 5 Nisan'dan bu yana en yüksek günlük değer kazancı görülürken günlük işlem hacmi 103 milyar TL olarak gerçekleşti. Negatif tarafta olan alt sektör endeksi bulunmazken bankacılık endeksi %6.78 yükseliş yaşarken borsaya öncülük etti. Haftayı kapatırken son işlem gününde endeksin alıcılı tarafta başlayacağını değerlendiriyoruz. Merkez Bankası kısa vadeli TL mevduatta zorunlu karşılık oranını %15'ten %17'ye çıkarırken YP mevduat için TL tesis oranı %5'ten %4'e indirildi. Yabancılar 15 Kasım haftasında 139 milyar dolar hisse senedi alırken 1.6 milyar dolarlık tahvil alımı gerçekleştirdi. Haftanın son işlem gününe girerken yurt içi veri akışı sakinken küreselde Almanya, Avrupa ve ABD öncü PMI verilerini takip edeceğiz.